Allah'ım ne kadar zormuş ya insanın kardeşiyle sınanması.
Sen bir de bana sor. Reyhan. Doğa yani uzun süre kalamaz burada. Zülfikar'dan ne kadar saklayabileceğiz ki?
Biliyorum. Yani biliyorum ama ölsem de dönmem oraya diyor. Yani geri gönderemem cezaevine. Ama ne yapacağım bilmiyorum. Aslında tek bir seçenek var da.
Kaçmak. Sen ne yapacaksın?
Yardım edeceğim ona.
Yok, onu biliyorum Reyhan. Seni soruyorum. Sen ne yapacaksın?
Reyhan! İyi de nerede bu çocuk? Lan polis peşinde. Senden başka kimsesi yok. Annenizi saymıyorum.
Saymayın zaten.
E o zaman nerede bu çocuk? Nasıl seni aramasın? Ya bu çocuk kaçırıldı, öldürüyordu az daha. Reyhan! Bana yalan söyleme. Benden bir şey saklama sakın.
Zülfikar Bey söylemem. Kardeşimi yaşatmak için neler yaptığımı en iyi siz biliyorsunuz. Ben gayet farkındayım. Onu sizden başka kimse koruyamaz zaten.
Doğayı ben korurum. Ben korurum ama ihaneti affetmem.
Aramamış işte. Belli ki başka bir yer buldu.
Tamam öyle görünüyor zaten. Ama er geç ablasını arayacak. O zaman
Ben hemen haber edeceğim size.
İnşallah. İnşallah. Bak benim bilmem gereken şeyler varsa ve onlar benden saklanıyorsa risk büyür. Risk büyürse tehlike de büyür. Tamam mı? Herkes üzerine düşeni yaparsa sıkıntı çıkmaz. Ben de doğayı korurum gönül rahatlığıyla.
Öyle.
Ateşle oynamamak lazım. Değil mi?